Bir kahvaltı tarifi. Soğanları pembeleşinceye kadar kavuralım. Fazla pembeleşmeden tuzunu ekleyelim. Üzerine bolca dolmalık biber ve charleston biber koyalım. Biberler çok pişmeden, çok yumuşamadan üzerine sarımsak atalım. Kapağını kapatalım. Biraz harmanlansın sarımsaklarla birlikte. Ardından burada iri iri doğradığımız iki iri domatesi koyacağız içine. Domatesi koymadan önce buradaki karışımımızın üzerine karabiber ve kırmızı biber, pul biber koyuyorum ben. Başka baharat sevmiyorum. Karabiber ve kırmızı pul biberini koyduktan sonra üzerine domateslerimizi dizelim. Domatesleri hemen karıştırmıyoruz. Üzerinde biraz tuzladıktan sonra kapağını kapatıp ocağın altını kısıyoruz. Kısık ateşte biraz harmanlansınlar. 5 tane yumurta kırıyoruz. Yumurtaları da tuzlayıp hafif böyle beyaz